Ömrünü Beşiktaş'a adamış, 7 yıl boyunca kulübümüze genel sekreterlik görevinde hizmet etmiş bir siyah beyaz sevdalısı olarak bugün huzurlarınızda Divan Kurulu Başkan Adayı olarak bulunmaktayım. Bu yola Beşiktaş'ın dününü, bugününü ve yarınını birleştirme vizyonuyla çıktık. Biliyoruz ki kulübümüzün en büyük ihtiyacı huzur, güven ve birliktir. Artık kırgınlıkları geride bırakma, kucaklaşma zamanıdır. İşte bu yüzden de zaten sloganımız Birlik Divanı olaraktan uygun gördük. Tecrübeyi genç enerjiyle buluşturacağız. Farklı görüşleri ortak hedeflerde birleştireceğiz. Şeffaflık, saygı ve sorumluluk ilkeleriyle divanı geleceğe taşıyacağız. Hepinizin malumu olan divan lokali ve Süleyman Seba Müzesi konusu divan üyelerinin herkesin ortak isteğiydi. Bunu hayata geçirmek de benim hayalimdi. Yönetim kurulu ile imzaladığımız protokol bu ihtiyacı karşılayacak. Seçimi kim kazanırsa kazansın, lokal tüm divanın hizmetinde olacak.